İşte çok kızgınım. Çünkü video bitti ya. Bellek şey oldu. Neyse. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan şöyle bir çizgi çekiyoruz, tamam mı? Sonra şöyle şöyle boyuyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle bir yuvarlak çiziyoruz üstüne. Şöyle şöyle boyuyoruz. Sonra şöyle bir şey çiziyoruz. Şöyle ağaç gibi şeyler çiziyoruz. Yine şöyle. Sonra aynısını bu tarafta da yaptım. Şuradan şöyle bir dal uzatırken video bitti arkadaşlar. Neyse. Sonra şöyle yapıyoruz. Şuraları şöyle hafiften boyuyoruz arkadaşlar. Aynısını şu tarafta da yapıyoruz. Şöyle şöyle şöyle. Sonra burada yine peçete gerek. Ben alayım. Evet arkadaşlar, koştum aldım geldim hemen. Yapıyoruz. Tamam. Şimdi şöyle. Altı şöyle siyah boyuyoruz. Sonra şöyle bir çizgi çekiyoruz. Yine şöyle bir çizgi daha. Bitti. Yine şuraya ismimizi de yazalım. Kısaltılmış ama. 21 A yazayım da. Aralık zaten. Tamam. Sonraki da gözü üzere. Hoşça kalın. Bay bay.